Timur'un torunu, Timur İmparatorluğu'nun 4. sultanıydı. Ama o, saray ve siyasetten çok gökyüzüne meraklıydı. Semerkant Medresesi ve rasathanesini o inşa ettirdi. Dönemin saygın, bilgin ve şairlerini burada bir araya getirdi. Medrese derslerine girdi. Rasathanede bizzat gözlem ve hesaplamalar gerçekleştirdi. Çünkü kendisi de bir matematikçi, gökbilimci ve alimdi. Peki, saraydan çok medrese ve rasathanede zaman geçiren, cephelerden ziyade bilimsel keşiflere liderlik eden Timur İmparatorluğu'nun sultanı, astronom hükümdar Uluğ Bey kimdi? Asıl adıyla Muhammed Taragay, 22 Mart 1394'te Azerbaycan'ın Sultaniye şehrinde doğdu. Tarihte bilinen ismi Uluğ Bey ise kendisine sonradan verilen bir unvandı. Babası Şahruh, Emir Timur'un küçük oğlu, annesi Gevher Şad'sa dönemin önemli hanedan mensuplarından kültürlü bir insandı. İçine doğduğu bu aile ona eğitim konusunda geniş imkanlar tanıdı. Çocukluk döneminden itibaren aldığı eğitiminin kapsamında dini ilimler ve Arapça öğreniminin yanı sıra edebiyat, sanat, mantık, matematik ve astronomi yer aldı. Aldığı bu yoğun eğitim sürecinde özellikle astronomi ve matematik ilgisini çekti. Yıllar içinde artan bir merakla zamanının büyük bir kısmını yıldızları incelemeye verdi. Ama o, hükümdar soyundandı. Devlet yönetimine pek ilgili olduğu söylenmese de doğduğu bu aile onun yakın geleceği üzerinde önlenemez şekilde belirleyici olacaktı. Dedesi Emir Timur, 1405 yılında vefat ettiğinde Uluğ Bey 11 yaşındaydı. Dedesi Emir Timur'un ölümüyle yerine babası Şahruh'un geçmesi muhtemel geleceğine onu bir adım daha yaklaştırdı. Henüz 15 yaşındayken 1409 yılında babası tarafından Maveraünnehir'e vali olarak atandı. Ancak bu sorumluluk Uluğ Bey'in gökyüzü ve yıldızlara olan merakından veya bilime ve sanata olan tutkusundan vazgeçmesini sağlamadı. Bu nedenle Semerkant'taki ilk yıllarından itibaren devletle ilgili işlerini daha çok babasının refakati ve desteğiyle sürdürdü.
20'li yaşlara geldiğinde ise Buhara ve Semerkant'ta medreseler, vakıflar, kervansaraylar, hamamlar ve saraylar yaptırdı. Semerkant'ı bir sanat ve bilim merkezine dönüştürecek en önemli adımlarından birini de bu dönemde attı. 1917 yılında Semerkant'ın bugün Registan adıyla anılan ve zamanında pazar yeri olarak kullanılan meydanında büyük bir medrese inşa ettirdi. Ve ardından dönemin en önemli bilginlerini, sanat ve şiirin önde gelen isimlerini Semerkant'a gelerek çalışmalarını bu medresede sürdürmeleri için teşvik etti. Matematik, mantık, astronomi ve dini ilimler alanında eğitim veren Uluğ Bey Medresesi'nde Uluğ Bey'in kendisi de dahil Bursalı Kadızade-i Rumi, Gıyasettin el-Kaşi ve daha sonra Ali Kuşçu gibi dönemin saygın bilginleri dersler verdi. Bu haliyle Uluğ Bey Medresesi güncel tanımıyla Asya'nın en önemli üniversitesiydi ki bu dönemden itibaren Semerkant başta matematik ve astronomi bilginleri, öğrencileri olmak üzere tüm bilim dünyası için dönemin cazibe merkeziydi.
Unutmayın evlatlar, ilim Semerkant'ta doğar, gelişir ve cihana yayılır.
Semerkant Medresesi kendi dönemi için öncü bir fikirdi. Ancak imkanlar dahilinde bu medresede sadece teorik çalışmalar gerçekleştirilebilmekteydi. Bu nedenle Uluğ Bey bir adım daha ileriye gitmek, matematik ve astronomi çalışmalarından elde edilen teorik verileri pratikte sınamak istedi. Bu amaçla 1421 yılında medresenin hemen yanında bulunan Küenk Tepesi'nde aynı adla bir rasathane inşa ettirdi. Çocukluk döneminde gördüğü Meraga Rasathanesi'nden etkilenerek yaptırdığı bu gözlemevi dönemin en büyük rasathanelerinden biriydi. Yer üstündeki 3 katlı yapısıyla yaklaşık 48 metre yüksekliğe sahip bu gözlem evinde bulunan 40 metre büyüklüğündeki dev sekstant sayesinde yüksek doğruluk payıyla gökyüzü ölçümleri gerçekleştirilebilmekteydi. Uluğ Bey, rasathanenin başına Gıyasettin Cemşit'i getirdi. Gıyasettin Cemşit, matematik ve astronomi alanının önde gelen isimlerinden biriydi ve 1430 yılında hayatını kaybedene dek burada astronomik gözlem ve matematik hesaplamaları gerçekleştirdi. Onu takiben Kadızade-i Rumi ve Ali Kuşçu gibi bilginler de bu rasathanede 10 yıllar süren astronomik gözlemler ve hesaplamalar gerçekleştirdi. Nitekim Uluğ Bey'in de bizzat katılımıyla ortaya çıkarılan Zicci Uluğ Bey adlı yıldız kataloğu bu alimlerin ortak çalışmaları neticesinde ortaya çıkarılan bir eserdi.
1449'da tamamlandığı düşünülen Zicci Uluğ Bey Yıldız Kataloğu, milattan sonra 2. yüzyılda yaşayan İskenderiyeli Batlamyus'un ve milattan sonra 10. yüzyılda yaşayan İranlı bilgin Es-Sufi'nin hazırladığı yıldız kataloglarıyla karşılaştırmalı bir çalışmaydı. Eser, 1000'in üzerinde yıldız ölçümünü, 1018 yıldızın koordinatlarını ve bazı trigonometrik tabloları kapsamaktaydı. Kolektif bir eser olan Zicci Uluğ Bey, kendisinden önce yapılan çalışmalardaki ölçüm hatalarını düzeltmesi bakımından da 15. yüzyıl için önemli bir kaynaktı. Ki bu yıldız kataloğu hem İslam dünyasında hem de Avrupa'da astronomi alanında uzun bir dönem kaynak eseri olarak kullanıldı. Uluğ Bey'in bazı geometrik hesaplamalar yaptığı, sinüs ve tanjant cetvelleri geliştirdiği Gıyasettin Cemşit'le birlikte trigonometri formülleri ve kübik denklemler üzerine çalıştığı da bilinmektedir. Ki isminin tarihe bilgin astronom hükümdar olarak geçmesi de hayatı boyunca gerçekleştirdiği tüm bu bilimsel çalışmalardan ileri gelir. Uluğ Bey hayatı boyunca bilim ve sanatı siyasete önceleyerek askeri seferlerin sayısını sınırlı tuttu.
Atam Emir Timur'un aldığı bu şehri ilim ve sanatla donatacağım.
Barış ortamını mümkün olduğunca koruyarak savaştan uzak durdu. O güne dek diğer hükümdarların yaptığının aksine halktan toplanan vergileri savaşa ayırmak yerine ilmi araştırmalara, medrese ve rasathane gibi yapımların ihtiyaçlarını harcadı. Şahsının bir tezahürü olarak Semerkant'ı Türkistan coğrafyasının en önemli ilim ve sanat merkezlerinden biri yaptı. Ama ne yazık ki 1447'den sonra yaşanacaklarla birlikte Semerkant bilimsel ve kültürel merkez olma özelliğinden uzaklaşacaktı. Üstelik bu gelişmeler Uluğ Bey'in belki de en güçlü olduğu dönemde kendi hükümdarlığı sırasında yaşanacaktı. Çünkü bir matematik ve astronomi alimi olan Uluğ Bey, taht oyunları konusunda çok da iyi sayılmazdı. 1447'de babası Şahruh'un ölümünün ardından Uluğ Bey, Timur Devleti'nin hükümdarı oldu. Ancak devlet işlerine olan mesafeli tutumu, siyasi ve askeri otorite açısından onu zayıf kılıyordu. Yönetimi devralmasından kısa bir süre sonra oğlu Abdülatif'le arasında gerginlik yaşanmaya başlandı. Uluğ Bey, kendisine savaş açan oğlu Abdülatif'in ordusunu birkaç kez bastırmayı başardı. Ancak 2 yılı bulan çatışmanın ardından 1449 yılında mağlup oldu. Şehre dönmek istediğinde ise kale kapıları kendi kumandanı tarafından yüzüne kapatıldı. Uluğ Bey sonunda oğlu Abdülatif'e teslim olmak zorunda kaldı. Ardından Abdülatif'e yakın isimlerin başkanlığında kurulan bir mahkemede kendisi ve küçük oğlu Abdülaziz hakkında şeriata muhalefetten idam kararı çıktı.
Hükümdarlık hakkından vazgeçip oğlu Abdülatif'in egemenliği altında yaşamaya razı olmasıyla idam hükmü bozuldu. Ancak çok geçmeden Uluğ Bey ve küçük oğlu Abdülaziz birkaç gün arayla uğradıkları suikaste hayatını kaybetti. Abdülatif'in adamları tarafından öldürüldüklerinde sene 1449'du. Ölümüyle birlikte Uluğ Bey Rasathanesi kapatıldı. Medresedeki bilimsel çalışmalara son verildi. Uluğ Bey döneminde bir bilim, kültür ve sanat merkezi olan Semerkant kısa sürede bu özelliğini kaybetti. Semerkant'ta faaliyette bulunan dönemin önemli alimleri, şairleri ve sanatçıları ise yaşananlarla birlikte şehri terk etti. Yine de bu trajik son Uluğ Bey'in bilime ve bilimsel düşünceye kazandırdıklarını silmeye yetmedi. Astronomi ve matematik alanında katkıları ve elbette ki Zicci Uluğ Bey Yıldız Kataloğu'nun muhtevası gerek Müslüman dünyadaki gerekse Avrupa'daki bilimsel çevrelere aktarıldı. Uluğ Bey, Orta Çağ İslam dünyasında Semerkant'ı bilimsel düşüncenin en önemli merkezlerinden biri yapmıştı ve hiçbir son artık bu gerçeği yok sayamazdı. Uluğ Bey bu yönüyle tarihin nadiren şahitlik ettiği şahsiyetlerden biriydi. O dönemde bir hükümdarın enerjisini ve kaynaklarını savaşmak yerine bilime harcaması, bir şehri bilim merkezi yapması oldukça sıra dışı bir gelişmeydi. Ki aynı nedenle Uluğ Bey tarihe bilgin astronom hükümdar unvanıyla geçti.